Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, eğitime dair, okullarımıza dair haberleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlerin hepsine çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, bildiğiniz gibi altı Eylül tarihi itibariyle yüz yüze eğitime başladık arkadaşlar. Ve şu an için derslerimiz kırk dakika olarak devam etmekte. Öğle aralarımızda da öğrencilerimizin evleri yakınsa evlerine yemek yemeye veya okulda taşımalı eğitimse okulda yemek yemeye başladılar arkadaşlar. Tabii ki bu şartlar pandemi şartlarını biraz zorladı ve bundan dolayı örneğin Hatay Valiliği derslerini kırk dakikadan otuz dakikaya tüm il genelinde indirdi arkadaşlar. Bundan dolayı ülkemizde derslerin kırk dakikadan otuz dakikaya inmesi gündeme geldi ve yakın zamanda derslerimizin süresinin azalacağı ve öğle arasının süresinin azaltılıp öğrencilerimizin evlerine erken gideceği konuşulmakta arkadaşlar. Tabii ki bu söylemler sonucunda biz acaba okullarımız kapanacak mı? Okulları, okullarımız kapanıyor mu diye düşünüyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi şu an için bir haftalık bir eğitim öğretim dönemi zamanı geçirdik ve bu tedbirlerin alınacak olması acaba okullarımızdaki risk durumu ne alemde, ne gündemde diye düşünüyoruz ve bundan dolayı derslerin kırk dakikadan otuz dakikaya indirilecek olması acaba okullar kapanacak mı, buna bir ön hazırlık mı sorusunu bizlerde oluşturuyor arkadaşlar. Bunun dışında öğrenci sayısı fazla olan okullarımızda ikili eğitime geçme durumu da var arkadaşlar. Yani öğrenci sayısı fazlaysa sabahçı ve öğlenci olmak üzere ikili eğitime geçilebilecek arkadaşlar. Çünkü öğrenci sayısı fazla olan okullarımızda bildiğiniz gibi kapalı alanda fazla sayıda kişi bulunduğu için bir risk ortamı oluşuyor arkadaşlar. Bundan dolayı ikili eğitime de geçilmesi gündeme gelecek. Arkadaşlar, en net cümleleri, en net durumları biz on on beş günlük süre sonunda söyleyebileceğiz. Çünkü okullarımızda vaka yaşanırsa bu on on dört günlük süre sonunda vaka sayıları yansıyacak. Bundan dolayı önümüzdeki bir iki haftalık süreç çok çok önemli. Biz bu süreçteki her haberi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.